Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili terazi burçları için tarot açılımı yapacağız. Öncelikle kartların genel anlamda size vermek istediğim mesajlara bakmak istiyorum. Bunun için destemi karıştıracağım. Şunu da söylemek istiyorum. Ben sadece videoyu beğenen ve kanalıma abone olan terazi burçlarına niyetleniyorum. Merak ettiğiniz herhangi bir soru olduğunda yorumlarda sorabilirsiniz. Bunu da biliyorsunuz zaten. Bir soru hakkınız var yorumlarda arkadaşlar. Onun dışında şöyle başlayalım. Sizlere niyetleniyorum ve kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım sizin hakkınızda neler olacak veya kartlar size neler söylemek istiyor önümüzdeki günler için. Şöyle ki arkadaşlar, öncelikle birazcık sakinliğe ihtiyacınız olduğunu görüyorum. Son zamanlarda sizin psikolojinizi yıpratabilecek olaylar yaşanmış. Bu olaylar doğrultusunda bazen hani nasıl hareket etmeniz gerektiğini ya da nasıl davranmanız gerektiğini tam olarak kontrol edememiş olabilirsiniz. Ama artık yavaş yavaş kendinize geldiğinizi ve kendi kendinizin hem ruh sağlığını hem fiziksel olarak bedensel olarak sağlığınızı koruma adına güzel kararlar aldığınızı, sakinleştiğinizi, acele karar vermediğinizi ve kendinizden emin adımlarla hayatınıza ilerlediğinizi söyleyebilirim. Yani artık böyle birazcık zor bir dönemi geride bırakmışsınız. Biraz çalkantılı bir dönem olmuş sizin ruh sağlığınız adına ama yine de bunu güzel bir şekilde atlatıp şu an daha böyle yerinde kararlar alarak devam ettiğinizi söylüyor kartım. Diğer bir kartıma baktığımda hatta direkt iki kartımıza şöyle bakalım. Kılıç Şövalyesi ve Kılıç Kraliçesi kartımız çıktı. Zaten arasındaki bağlantıyı siz de fark ediyorsunuzdur, hissediyorsunuzdur eğer niyetlendiyseniz. Şöyle ki arkadaşlar, önümüzdeki günlerde yakalayacağınız maddi anlamda veya aşk anlamında tam olarak şu an bilemiyorum. Birazdan ayrıntı bakacağız. Yaşayacağınız bir başarıdan bahsediyor. Gerçekten önümüzdeki günlerin size başarı getireceğini ve her ne için tam olarak şu an göremiyorum ama gerçekten çok çabalayacağınızı, emek vereceğinizi ve o istediğiniz şeyi almak için böyle çok güzel bir kuvvetli olacağınızı gösteriyor kartlar. Hemen kartlarımı topluyorum arkadaşlar. Şimdi birazcık aşk hayatınızla alakalı neler olacağına bakalım kartlarımın yardımıyla birlikte. Şimdi biliyorsunuz ki ilişkisi olmayanlara, ilişkisi olanlara ve evli olanlara ayrı ayrı bakıyorum. Kartlarımı karıştırıyorum sizlere niyetlenerek. Beğenip abone olan kullanıcılara, abone olan herkese bu video başındaki niyetleniyorum. Bakalım önümüzdeki günlerde aşk hayatınızla alakalı neler yaşanacak?
İlişkisi olmayanlara, ilişkisi olanlara ve evli olanlara şöyle iki kart geldi. Evli olanlar için demek ki bize bir şey ifade etmek istiyor. O şekilde yorumlayacağım. Diğer bir kartımı da almak istiyorum bana yardımcı olabilmesi adına. Öncelikle arkadaşlar ilişkisi olmayanlar için söylemek istediğim şey geçtiğimiz günlerde böyle bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Aşk hayatınızla alakalı ya da yakın zamanda ayrılık yaşamadıysanız bile tekrardan eski sevgiliniz ya da eskiden hoşlandığınız veya aşık olduğunuz kişiye dönme ihtimalini böyle bir göz önünde bulundurmuşsunuz. Sanki diyorsunuz ki yani yeni biriyle tanışıp onu tanımaya çalışmak, onunla uğraşmak daha yorucu olacak. Ben bence eski ilişkimi düzeltebilirim ya da eskiden hoşlandığım kişiyle bir şeyleri rayına koyabilirim, o şekilde devam edebilirim gibi bir düşünceniz var. Ancak öyle olmayacağını size söylemek istiyorum kesinlikle. Çünkü odaklanmanız gereken şey artık yeni insanlara odaklanmanız. Birazcık tehlikeli, birazcık meşakkatli görünebilir. Eğer geçmişteki kişi size zarar verdiyse, yani psikolojik olarak sizi yıprattıysa o zaman o kişiye dönmemeniz gerekli. Kartların söylediği şey bu. Ama eğer diyorsanız ki yani hiçbir şekilde hiçbir yıpratma, hiçbir zarar verme olmadı ama bir şekilde zaman ve mekan olarak birbirimize uyumlu değildik. Bu yüzden mecbur bir şekilde ayrı düştük. Bir şekilde sevgili olamadık, kavuşamadık ya da bir şekilde ayrıldık diye düşünüyorsanız o kişiye dönmenizde herhangi bir sakınca yok. Lütfen bu dediklerimi dikkatli dinleyin. Bakın herkes dönecek ya da herkes dönmeyecek diye bir şey yok. Eğer o geçmişte o kişiyle alakalı kötü bir anınız varsa bitti artık. Ama diyorsanız ki zaman mekan uyumu yüzünden bir şekilde kavuşamadık, bir şekilde tutturamadık, dikiş tutturamadık. Aslında gerçekten birbirimize karşı iyi şeyler besliyorduk ve birbirimize çok saygılıydık diyorsanız arkadaşlar geçmişe bir dönüş söz konusu. Şöyle bir diğer kartımın verdiği enerjiye de baktığımızda ne olursa olsun arkadaşlar geçmişle alakalı hiçbir şeyi unutmamanız gerektiğini söylüyor kartım bana. Lütfen bu konuda dikkatli olun. Geçmişten birisine dönmek istiyorsanız o konuda dikkatli olun arkadaşlar. Eğer diyorsanız ki ben geçmişten birisine dönmeyi vesaire düşünmüyorum, bu işte fal bana uymadı falan. Tabii ki hepinize çeşitlilik gösterebilir. O yüzden şimdi bir de geçmişte bağlantısını koparmış ve önündeki yeni aşklara bakan kişiler için bir kart seçeceğim. Sizler de arkadaşlar çok güzel ve kararlı bir noktada olduğunuzu söyleyebilirim. Bir kısmetiniz gelecek sanki ya da siz birisinden hoşlanıyorsunuz, ona karşı bir adım atmayı düşünüyorsunuz. Diğer bir kartımızın verdiği enerjiye bakalım hemen. Geçmiş aşk hayatını unutup yeni adımları atmak isteyen ve ilişkisi olmayan kişiler için güç kartımızın çıkmış olması da sizin attığınız adımların gayet güzel olduğunu söylüyor. Sanki siz de böyle bir geçmişten birisiyle İlerleyebilirsiniz gibi. Bu geçmişte bir ilişkiniz olup da ayrıldığınız birisi değil. Sanki bir arkadaşınız olabilir ya da tanıdığınız, bildiğiniz birisiyle olabilir. Öyle bir ihtimal var. Ama kesin olmadığını da söyleyebilirim. Hemen diğer bir kartıma bakalım. Zaten hiçbir şey söylemeye gerek kalmadı. İlişkisi olmayanlar ve geçmişe dönmek istemeyenler, sadece ben önüme bakıyorum, hayat bana ne getirecek diyenler için yakın zamanda bir ilişki var. Geçmişe kafasını takanlar ve sürekli geçmişi düşünüp acaba olur mu gibisini diyenler için bir ilişki görünmüyor arkadaşlar. Lütfen dediklerimi iyi dinleyin. Bu şekilde olacak. Şimdi ilişkisi olanlara baktığımızda İmparator kartımız çıktı. İmparator kartımızın çıkmış olması ilişkinizde bir takım dengesizlikler olduğunu gösteriyor bana. Tam olarak birbirinizi bazen anlayamıyorsunuz, bazen farklı şeyler istiyorsunuz, bazen görüşleriniz farklılaşıyor birden. Hani bunu nasıl diyeyim, kestiremiyorsunuz bir şekilde ya da bir yola sokamıyorsunuz yani. Bazen anlaşamadığınız noktalar olduğunu söylemem mümkün. Gerçekten o şekilde görünüyor. Bunları halletmek adına neler yapacağınızı, nasıl davranacağınızı ya da ilişkinizin nasıl ilerleyeceğine bakacak olursak da şöyle hemen kartlarımızdan yine yardımımızı alacağız. Yine denge kartımız çıktı. Az önce çıkan kart yüksek ihtimalle şundan kaynaklı. Aslında ilişkinizde bir dengesizlik, birbirinizi tam olarak anlayamama, farklı şeylere istek duyma, bazen birbirinizi kırabilme gibi durumları artık atlattığınızı, biraz daha böyle ilişkinizi düzene soktuğunuzu söylemek mümkün. Son kartımızın söyleyeceği şey bizim için çok çok önemli. Son kartımızın söylediği şey de arkadaşlar, birazcık meşakkatli bir yol sizi bekliyor olabilir ama sonucunun güzel olacağını gösteriyor. Meşakkatli ama sağlam bir yol. Hani düşüş yaşayacağınızla alakalı herhangi bir şey yok. Ancak böyle bir anda bir şeyleri bitirme kararı alabileceğinizi de gösteriyor. İlişkinizle alakalı kafanızda sorular olduğunu, kendinizden emin olmadığınızı gösteriyor. Ancak denge kartımızın çıkmış olması artık önümüzdeki günlerde aşk hayatınızla alakalı nasıl bir karar alacağınız konusunda sizi gerçek bir sonuca, artık kesin ve net bir sonuca ulaştıracağını ve artık kafanızdaki ufak tefek bu soruların yok olacağını, devam etme veya etmeme kararı alacağınızı gösteriyor. İlişkinizde böyle bakalım devam mı yoksa bitecek mi? Ya o kadar düşüncelisiniz ki kartların söylediği şey de bu ve kartları biliyorsunuz ki zorlamamak gerekiyor. Yani bir bilgiyi vermiyorsa vermiyordur. O yüzden arkadaşlar şu anda bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü demek ki söylediğim şey sizi gerçekten etkileyecek ve söylediğim şeye göre ilişkinizi şekillendirmeye başlayacaksınız. O yüzden yaşayıp görmeniz sizin için en iyisi. Ancak dediğim gibi birazcık kafanızda bir takım sorular olduğunu ve bu şekilde ilerleyeceğini söyleyebilirim. Geçmişe nazaran biraz daha rahatsınız ama yine de aklınızda bir takım sorular olabileceğini söyleyebilirim. Evliler için baktığımızda arkadaşlar çok güzel. Şöyle parası kartımız, ölüm kartımız çıktı.
İkisi de çok güzeldir. Güzel bir dönem yaşayacağınızı gösteriyor. Aniden maddi olarak bir rahatlama var. Büyük bir kısmet gelecek. Evliliğinizde bu kısmeti kullanarak güzel günler yaşayacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Şöyle diğer bir kartımıza baktığımızda yine tılsım aslı kartımız çıktı. Zaten gördüğünüz üzere hani iki kere bir kart çıktıysa gerçekten size bir mesaj vermek istiyordur. Eşiniz de sizi de mutlu edecek büyük bir para geliyor elinize. Bakalım son kartımızın söylediği şey ne? Gerçekten gördüğünüz üzere bir mektup, bir çanta, bir haber, bir kısmet geliyor. Bu belki bazılarınız için para değildir de böyle bir çocuk haberi olabilir. Birdenbire böyle bir ne bileyim beklediğiniz, çok istediğiniz hayatınızı değiştirebilecek, olumlu yönde etkileyebilecek güzel bir şey geliyor. Ben biraz maddi anlamda olduğunu düşündüm ama bazılarınız için tabii ki de manevi de olabilir, değişkenlik gösterebilir ama gerçekten beklediğiniz bir kısmet var, istediğiniz bir kısmet var. Sizin hayatınızı çok yönde etkileyecek ve güzel etkileyecek o kısmetin yakın zamanda size geleceğini arkadaşlar söyleyebilirim. Şimdi de arkadaşlar birazcık daha maddi konularla alakalı bakmak istiyorum. Biliyorsunuz ki maddi konularda da hani sizin niyetlenebileceğiniz farklı şeyler var. Örneğin bazılarınız eğitim için, bazılarınız kariyer, bazılarınız alıp satacağı bir şey için niyetlenebilir. Ya da arkadaşlar direkt paraya vesaire de niyetlenebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Şimdi arkadaşlar sizden istediğim şey böyle bir gözünüzü kapatın. Nefes alırken istediğiniz şeyi, merak ettiğiniz şeyi bir düşünün. Ardından nefesinizi verdikten sonra şöyle falımıza başlayalım. Bakalım. Bu arada üçüne birden de niyetlenebilirsiniz. Yani hem para hem eğitim hem kariyer ya da hem başka bir şey. Karıştırıyorum kartlarımı. Bakalım bize vereceği enerji ne? Şöyle ki arkadaşlar geçtiğimiz günlerde niyetlendiğiniz şeyle alakalı güzel bir dönemi geride bırakmışsınız. Gerçekten ciddi anlamda rahat ettiğiniz bir dönem görünüyor. Maddi olarak olabilir, eğitim olarak olabilir, kariyer olarak olabilir. Gerçekten böyle rahat ettiğiniz, başarı elde ettiğiniz, istediğiniz şeylere kavuşabildiğiniz bir dönemi geride bıraktınız. Şöyle diğer bir kartıma da bakalım. Ancak ne olursa olsun elde ettiğiniz başarının tam olarak sizin elinizde kalacağına dair bir şekilde bir güvenceniz yokmuş. Onu söylemem lazım. Şu anki durumunuza baktığımızda bu geçmişteki kazandığınız başarıdan ziyade farklı bir başarı daha görünüyor. Bu fazladan bir miktarda başka yeni bir para gelmiş olabilir size. Eğitim hayatınızda, kariyer hayatınızla alakalı yenilik yapmış olabilirsiniz ya da yeni bir yükseliş yaşamış olabilirsiniz. Ya da niyetlendiğiniz şeyle alakalı olumlu bir haber almış olabilirsiniz. Şöyle bakalım diğer bir kartımın ne diyeceğine.
Yani yaptığınız şeylerle alakalı verim aldığınızı, istediğiniz şeylere kavuşabilmek adına güzel adımlar attığınızı gösteriyor. Ancak önümüzdeki günlerde ufak tefek sıkıntılar yaşayabileceğinizi görüyorum. Bir ortaklık vesaire düşünüyorsanız iyi düşünmeniz gerekli arkadaşlar. Adımlarınızı sağlam atın. Her an kötü bir şey olabileceğini bilin. Elinizden geldiği kadar da kendinizi sağlam almaya çalışın. Mesela yatırım vesaire yapıyorsanız çok fazla parayı nasıl söyleyeyim, riske atmayın. Elinizden geldiği kadar bu konulara dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bu konularla alakalı önümüzdeki günlerde sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Diğer bir kartımıza bakalım. Yine eğitimle kariyerle alakalı da yani büyük şeyleri riske atmamanız gerektiğini söylüyor. Diğer bir kartım da onu destekledi. Gerçekten şu sıralar elinize zaten güzel bir para ya da eğitim ve kariyer anlamında güzel bir başarı geçecek. Ama arkadaşlar yapacağınız herhangi bir şekilde bir şey yapacaksınız ve o anki başarınızı ya da o anki maddi durumunuzu, paranızı riske atabilirsiniz. Lütfen o konuda dikkat edin, ne olursa olsun. Yani ince eleyip sık dokumanız gereken bir dönemdesiniz. Buna dikkat ettiğiniz takdirde herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Gayet güzel. Attığınız adımların doğru olduğunu ve hayallerinizin gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Yani böyle yüksek yerlerle alakalı hayaller kuruyorsunuz ve tek tek basamaklara çıkmak adına uğraşıyorsunuz. Emeklerinizin boşa gitmemesi adına ne olursa olsun bir basamağı bile atlamadan, hani <coughs> çok özür dilerim. Atlamadan devam edin. Gayet güzel olacak vallahi. Ben güzel görüyorum, güzel hissediyorum. Aldım, kabul ettim yazabilirsiniz. Yorumlara beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Merak ettiğiniz bir soru varsa arkadaşlar yorumlarda sorabilirsiniz. Bir tane soru sorma hakkınız var. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.